Döndürdü. Tekrardan gelecek İ D C. Güzel bir orta. Kafa vuruşu Kerem'den ama Ersin kalede izin vermiyor. Binali Emre. Oyun şiddetlendi bu dakikalarda. Binali Emre güzel sıyrıldı. Dar açıdan vuruş ve Binali Emre. Karşısında Gökhan çekti sola, içeriye orta. Bir, bir canın vuruşu. Direkt. Emre. Önü boş. Emre değerlendirdi. Serdar. Bircan. Pasında Emre. Hamit bıraktı Bircan. Kontrol, şut ardından ikinci gol. Bir. Binali Emre tarafından uzatma dakikalarındayız. İlk yarıda Bircan kornerden sonuç. Muhammed. Bircan tekrar güzel pas. Özcan ceza sahasında Hamit vuruşu. Üçüncü gol geliyor Hamit'te. Savunmada Ömer. Mehmet topu getirdi, vuruşu dışarıda. Emre'ye doğru içeride Özgür var. Açtı ortayı Özgür ceza sahası içerisinde. Topuk şutun döndü ileride Bartu var. Hasan sağını çıkarttı Kerem. Yerden vuruş, Bartu vuramadı. Köşe vuruşu kullanıldı. Gökhan kontrolü sağlayamadı ve Kerem engel oldu pasında Hasan. Tekrardan Kerem. Kerem yerden vuruş. Savunmanın hatası da. Geç olsa da cevap İ D C ekibinden geliyor Hasan. Taç atışını kullandı Kerem. Tekrardan Hasan bıraktı içeriye. Bartu'nun vuruşu ve iki. Gökhan yumruğuyla uzaklaştırıyor Bartu. Güzel bir vücut çalımı geldi Bartu pasında Hasan bıraktı Erdeniz. Erdeniz şutunda. İçeride Bartu var. Pasını çıkarttı Kerem. Bıraktı Hasan. Hasan'ın vuruşu dışarıda. Binali Emre plase orta içeriye. Erdeniz'den döndü Hasan. Sağ çıkarttı Kerem. Avantajı bırakıldı. Kerem. Bıraktı Bartu. Muhammed'in baskısı vardı. Karşılaşma devam ediyor. Atak tersine döndü Binali Emre. Hasan hala yerde bu arada Bircan. Dakikalarındayız artık Kerem. Sağ kanatta hızlı. Hasan bıraktı. Hasan ceza sahasına Bartu vuruş bir beraberlik golü. Rakibinden Bircan pasında Muhammed ceza sahası içerisinden vuruş dışarıda. Emre ara pas istedi. Buluştu Emre, vuruş Gökhan. Taç. Gökhan. Serkan. Serkan ters Ersin. Düdük geldi Hasan. Hasan. Kalede Gökhan. Ersin. Alacak bu kez. Kalede Ersin. Ömer. Ömer vurdu. Düdük geldi. Hamit. Hamit vuruşunu yaptı. Gök.
Kerem, Kerem. Penaltıyı kullanacak Emre, Emre, Emre Gökhan karşıladı. Emre, Emre gönderdi ters köşeyi. Erdeniz, Erdi, Erdi, Erdi gönder. Muhammed kalede Gökhan, Muhammed gönderdi. Sında Ersin kalede düdük geldi İhsan, İhsan gönderdi Ersin.